Bizim bayramımız. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz.
Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bugünlere verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz.
Al bayrağı açalım.
Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bugünleri verene.
Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak günümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz.
Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bugünlere verene.
Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayramımız. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan en şerefli günümüz.
Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bugünleri verene. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkürler bizlere, bu günleri verene.
Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
23 Nisan kutlu olsun.